Arkadaşlar merhaba, Nermin'le Tarot Işığı YouTube kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp ile niyet ederek açacağız kartlarımızı biliyorsunuz. Özellikle abonelerime, videoya yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan, abone olan bütün güzel insanlara, hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun diyelim ve öyle de oldu. Evet arkadaşlar, bugünkü açılımda ona seni sordum diyeceğiz. Bakalım aklımızdaki kişi sizinle ilgili neler anlatacak bize. Küs, ayrı, dargın, ex partner ya da birliktesiniz. Bakın ya da birliktesiniz. Tam olarak aslında ne olduğunu bilmiyorsunuz. Sizinle ilgili sorsak neler söyler? Aslında ne var bilinçaltında? Bunları öğrenmiş olacağız arkadaşlar. Ama biliyorsunuz önceliği her zaman kişinin gündemi. Duyuyorsunuz doğru mu ya da görüyorsunuz sosyal medyadan, oradan buradan, bunlar doğru mu? Bir bakacağız. Tabii ki kolektif bir okumadır arkadaşlar. Her birinize uyumlanmaz. Bunu her seferinde söylerim. Videoları seyrederken kolektifin içerisinde olup olmadığınızı bilemiyoruz biliyorsunuz. Şimdi aklımızdaki kişinin hayatında ne oluyor diye baktıktan sonra ona seni soracağız. Bakalım arkadaşlar şu an için gerçekten hayatında ne var, bir de seninle ilgili neler anlatacak. Yeni denk gelen arkadaşlarım mutlaka abone olsunlar, niyet enerjilerine dahil olurlar. Değil mi? Yorumlar önemli, beğeniler önemli arkadaşlar. Onu da bir söyleyelim. Bakalım onun hayatında şu an neler oluyor, nelere öncelik veriyor, durumu nedir? Bildiğiniz ya da bilmediğiniz okuyalım. Bakın ben size bir şaşkınlık söyleyeyim. Şimdi aklınızdaki kişinin hayatında neler oluyor arkadaşlar? Şimdi diyor ki evet bakın her şey alt üst oldu benim hayatımda diyor. Yıkılan kuleler arkadaşlar. Şimdi bu kişinin, aklınızdaki kişinin arkadaşlar hayatında bu kart çok ağır bir karttır. Yer gök gök yer oldu diyor. Her şey alt üst oldu. Şu an korkuyorum, ikilemlerdeyim. Çünkü ben ilahi adaletten yana işte bir kısım enerjilere göre arkadaşlar adil olamadığım için, insanlardan aldığımı veremediğim için iş, aşk, ilişki hiç fark etmez. Bugün bu durumu yaşıyorum. Her şey alt üst oldu benim hayatımda. Alma verme dengesini sağlayamadım. Bugün için kişi arkadaşlar ekonomik olarak çok sağlıklı görünmeye çalışan ve maddi durum aslında bir anlamda bir kısım enerjilere göre iyi ama bir kısım enerjilere göre de iyi olmasını Beslemeye çalışan bir enerji aklınızdaki kişi. Eğer durumu iyi değilse de yok demeyi sevmeyen, burnundan kıl aldırmayan dediğimiz egolu bir karakter. Onun için esas olan hayatın içerisinde bir tane duygu kartı yok arkadaşlar. Materyalist bir insan bu. Yani örneğin bu insan seni seviyorum desen o elle tutulur, gözle görülür şeyler bekler. Çünkü hayatı o şekilde bu kişinin. Şu an fırsat arayışı içerisinde olduğunu söylüyor hayata dair konularda. Her anlamda fırsat, daha çok ekonomik olarak bir fırsat ama buradaki durum şu, esas olan durum aslında şu. Hayatımda yaptığım bazı yanlışlıklar bana diğer aşamalarda ilahi adalet olarak denk geldi. Yani yanlışlıklar yaptım ve bunun bugün üzerimdeki etkisi maddi açıdan işlerimin ters gitmesi diyor ve duygusal olarak kendini körelmiş, hissizleşmiş hissediyor aklınızdaki kişi. Fakat bir fırsat arayışı içerisinde her an bir fırsat olsun da hayata katılayım, değiştireyim, düzelteyim hayatımı ya da yeniden güzel durumlar oluşturmak için böyle bir evren bana bir fırsat sunsun diyor aklınızdaki kişi arkadaşlar. Evet, olayları şu an akışına bıraktım, yapabilecek bir şeyim yok. Her şey alt üst oldu. İkilemdeyim. Yani bazı şeyleri yanlış yaptım. Küsare dargınlar için bakın arkadaşlar. Biten giden parasal konular ya da ikili ilişkilerde ayrılık enerjisi ya da ne diyebiliriz küslük enerjisinde. Şu an aranız açıksa eğer ben size söyleyeyim, diyor ki şu an ikilemlerdeyim. Böyle olması iyi mi oldu kötü mü oldu? Yani bu durum beni mutlu etti mi? Şu an içinde bulunduğum durum. Hayır. Dolayısıyla sürekli alıp veremeyen bir enerjiyim. Ve besleyemedim diyor karşı tarafa. Bundan dolayı vazgeçmem gereken durumlar oldu. Ve arkadaşlar bakın diyor ki suçluluk hissediyorum, ego yapıyorum. Evet ama suçluluk da hissediyorum. Tecrübe ettiğim bir durumla alakalı pişmanlık içerisindeyim diyor. Bakın evet. Yani aldım veremedim. Karşı tarafın neyden bahseder? Sevgisini aldım sunamadım. İşte ekonomik anlamda ondan beslendim ama geri vermedim. Her şeyi alabilirsiniz. Alma verme dengesinin bozulduğunu söylüyor arkadaşlar. Bunu söyleyebiliriz. Şu an bir fırsat arayışı içerisinde evet ama tek. Bakın yalnız zannediyorum bir iki videodur da böyle çıkmıştı. Fırsatlar bekliyor. Ama şu an için yalnız bir boşluk hissi içerisindeyim. Ve kendimi iyi hissetmiyorum. Kimseyle de iletişimim yok aslında. Derseniz ki Nermin Hanım herkesle iletişimde her şey güllük gülistanlık ben görüyorum. Arkadaşlar kolektif bir okuma olduğu için onu sizin aklınızdaki kişiyi okuyor mu bilmiyoruz ama bir kısım enerjiye göre de şu görünen bir tarafı var. İnsanlarla konuşmak, iletişimde olmak ama iletişim konusu da tartışılır. Nedir?
İstediği gibi bir iletişimde bulunmuyordur, selam veriyordur, ortamlara gidiyordur ama içsel olarak bir iletişimi yoktur olarak alabilirsiniz arkadaşlar aklınızdaki kişiyi diyebiliriz. Evet, şimdi herkes bir odaklanabilir mi? Aşk kartları arkadaşlar, bugün kırmızı dedik. Herkes bir aşk bakalım desteklesin, aşk bir yazsın bakalım yorumlara. Bakacağız şimdi. Aklımızdaki kişi, ona seni sordum, seninle ilgili neler anlatacak onları okuyacağız. Kolektif bir okumadır. İlişkiye dair her videomda söylerim, mutlaka bir danışmanlık almalısınız. Neden almalısınız arkadaşlar? İlişki gerçekten bitti gitti mi? Şu an ona seni sordum diyoruz. Bakalım seni mi anlatıyor? Gerçekten bu ilişkide olasılıklarda olma durumu var mı? Bunları bilmek için arkadaşlar bireysel alınması gerekiyor danışmanlıkların. Almak isterseniz Shorts videolarında ve YouTube açıklamalarda WhatsApp iletişim numaram var. Oradan yazarak bilgi alabilirsiniz. Danışmanlıklar sizin iyiliğiniz için önemli çünkü yön ve yol belirliyorsunuz. Onu hemen bir hatırlatmak istedim. Ayrıca arkadaşlar, şimdi danışmanlık bir kere de olsa alın, en azından durumu öğrenirsiniz diyorum. Ama benim hiçbir danışanım bir kere almaz. Çünkü orada durumları öğreniyorsunuz. Kartlar size önerilerde bulunuyor. Bundan sonrası için şöyle yapın gibi gibi. Aslında danışmanlık dediğimiz bir kere alınacak bir şey değil. Ama en azından bir kere alayım yoluma bakayım da diyebilirsiniz. O açıdan önemli. Evet, şu an için aklınızdaki kişi, ona seni sordum. Ne diyor? Sana anlatacak aslında çok şeyim var ama şimdi biraz da geride duruyorum. Çünkü yaşattığım şeyler var. Neydi bu? Her şeyin alt üst olması gibi. Benden kaynaklıydı. Şimdi ben sana bunu anlatsam, benden kaynaklı desem sen hemen benim üzerine bir güç gösterisi uygulayacaksın. Ben haklıydım diyeceksin. İyi oldu diyeceksin gibi gibi. Bu sefer doğruları söylersem, içinde bulunduğum durumu anlatırsam beni manipüle edeceksin diyor arkadaşlar aklınızdaki kişi. Çünkü bana olan duygusal zaafını biliyorum. Ama ben her zaman, her zaman daha somut yaklaşıyorum olaylara. Benim için mühim olan elimdeki net şeyler. Dolayısıyla dörtlü vakitlerdir de çok mutsuzum. Bu videoya denk gelen arkadaşlarım. 4 saat, 4 gün, 4 hafta içi, 4 ay içi aranızda iyi şeyler yaşanmadı ya da yaşanmıyor şu an için. Bunu söyleyebiliriz. O da zaten net olarak da söylüyor. Yani ben de iyi değilim dörtlü vakitlerdir. Ama ben sana şimdi bu durumu ifade etsem benim başıma kalkacaksın diyebiliriz aslında kelimelerle. Ama beni manipüle edeceksin diyor. Ondan dolayı geride duruyorum. Söyleyemiyorum bazı şeyleri dedi. Evet, kurnazlık. Evet, şu an geride durması aslında arkadaşlar egosunun altında sığınması tamamen aslında Aklının fikrinin sizde olduğu ama bunu size ifade etmek istemediğini söyledi. Çünkü evet, yani ben şimdi sana söylersem hemen bu olayı dillendireceksin, büyüteceksin. Dolayısıyla benim egom da kırılacak. Onun için bu olayı yavaşlatıyorum, bizle ilgili konuları. Ve şu an için duygusal olarak merak ettiğim şey de var seninle ilgili diyor. Bana olan duygularında bir değişim oldu mu acaba aslında? Çünkü benim sana olan hayatımda olmaman ya da birlikteliğimizde şu an sıkıntı oluyor olması aslında bana kendimi duygusal olarak iyi hissettirmiyor. Ama hakikatle yüzleştim. Evet, yüzleştim. Ve buradaki fark ettim ki benim sürekli alan bir enerji olmam, yani enerjini sürekli almam ama sana verememem, özellikle de seni besleyememem iyi olmadı. Bugün daha iyi anlayabiliyorum. Yani kendinin bu materyalist kısmını ya da biraz arkadaşlar bir kısım enerjiye göre de sömürmüş olması diyelim, duygusal, maddi, manevi olarak bunu hissetmiş. Evet, bunu yaptım diyor. Hakikat er geç diyor zaten açığa çıkacaktı. Ben bugün itibariyle, bugün bu saatte bunu çok daha iyi anladım. Bundan dolayı da iyi değilim. Şu an arkadaşlar direndiğini, karşı koymaya çalıştığını, size bazı şeyleri ifade etmek istediğini ama etmediğini özellikle söylüyor. Hem biraz şımarıklık enerjisi var, hem haklıydın demek istemiyor arkadaşlar. Onu da söyleyebiliriz. Bir kısım enerjilere göre bugünkü kolektifin içerisinde biraz narsist bir aklınızdaki kişi okuyor olabiliriz arkadaşlar. Evet, devam edelim bakalım. Ona seni sordum. Seninle ilgili neler anlattı, neler diyeceğiz. Devam edelim bakalım neler anlatacak. Aslında sizinle tamamlanmayı, birlikte olmayı, şöyle diyor, elimi diyor böyle rahat rahat oturayım, keyfime bakayım. Aslında seninle bunu çok güzel yaşayabiliyoruz. Seninle olduğum zaman duygusal olarak tamamlanabiliyorum. Sadece benim, bakın benim seninle ilgili bu duygu durumum daha ergence, daha yeni başlayabilecek bir enerji, daha küçük enerjilerde ve ben korktum, duygusallıktan korktum. Bu ilişkinin duygusal duruma gitmesinden korktum. Yani aldım veremiyorum ama bir gün vermeye başlarsam eğer ben de orada bir tedirginlik yaşadım. Dolayısıyla şu an için böyle bir iletişim, ufak ufak sizi stalklamak, gözlemek ya da böyle bir arkadaşlar görünüp kaybolmak gibi enerjisi düşük. Böyle bir durum söz konusu çünkü hakikate ulaştığını söylüyor. Fakat şu an bir gönüllü bir bekleyişim var. Seni gözlemliyorum evet ama ufak ufak. Şu an elimi kolumu bağladım, direniyorum diyor sizinle ilgili. Eğer küsseniz arkadaşlar barışmak konusunda bir direnç gösteriyor.
Ya da atıyorum ayrısınızdır, ex partnerdir arkadaşlar. Yine adım atmak konusuyla alakalı. Ayrılık başka bir şey, küslük başka bir şey biliyorsunuz ama aklınızdaki kişi açılımına hepsi girer. Sadece şu an direniyorum. Elimi kolumu bağladım ama kendi. Yani kimsenin onun elini kolunu bağladığını teşvik ettiği bir durum yok arkadaşlar. Kişi öyle söylüyor. Şu an gönüllü bir bekliyorum diye de arkadaşlar. Ama bu arada sana yaşattıklarımdan dolayı seni de iyi hissettirmediğimi farkındayım diyor diyebiliriz aklınızdaki kişi. Devam edelim bakalım, ona seni sordum. Şefkatin bu duygusu olarak tamamlanmayı seviyorum demişti ya arkadaşlar. Sevecen bir tavrınız olduğunu söylüyor. Dolayısıyla şefkatinizi özlediğini, ona her şekilde sarıp sarmalamanız onun için çok önemliymiş ve korkuyorum dedi. Yani sana olan duygusal böyle ufak ufak bazı şeyler oluşmaya başladı bende ve bundan çok korktum. Evet, bundan çok korktum. Duygu durumu olarak yükselmek istemedim. Biraz kendimi geri çektim. Çünkü kendimde bir baskı hissettim diyor arkadaşlar. Kendimde bir baskı hissettim. Ama yanıldım. Evet, yanıldım. Aslında duygusal bir ilişki olması kötü de bir durum değil diye farkındayım. Şu an sıkıntılı süreçler yaşıyorum. Evet. Senden dolayı yaşıyorum bunu. Sana yaşattıklarımdan dolayı yaşıyorum ve kaos içerisindeyim. Ama bu arada senin de canını yaktığım için, kırdığım için aslında bugün bu durumda olduğumu biliyorum diyor arkadaşlarım aklınızdaki kişi. Evet, her şeyi farkında bir enerji ama ifade etmeye geldiği zaman evet bu böyle, haklıydın ya da yapmamam lazım, orada bir duruyor arkadaşlar. Onu ifade etmek şu an için uygun olmadığını söyledi. Evet, sen her zaman diyor aslında sevecendin, bu tavırların, bana hep zaman verdin. Bakın, bana hep zaman verdin. Ama ben bu zamanı iyi kullanamadım. Yani şöyle korktum ve gitmeyi istedim. Arkamı döndüm gittim ama istemeyerek bir gidiş. Korkularımdan dolayı kaçtım gittim diyor. Sen her seferinde verdiğin şansı değerlendirmedim diyor. Burada arkadaşlar kişi sizi gözlemlediğini, sürekli kafada muhakeme yaptığını, özellikle üçlü vakitlerdir çok yolunuzu gözleyen, stalklayan olabilir bu sefer o arkadaşlar. Kafasında planlar olan bir enerji. Diyor ki evet şöyle bir kafamda muhakeme yapıyorum sürekli bizle ilgili konuları ve buraya kadar da size vaat ettiği durumlar olabilir arkadaşlar. İlişkinin ciddiyetiyle alakalı evet bu olmalıydı, seninle olmalıydı diyen bir kısım durum ama bir kısma göre de arkadaşlar aklınızdaki kişinin Bir üçlü ilişki ise, medeni durumu farklıysa diyeyim arkadaşlar, o mahkemelik yani veya o muhakeme aslında bir tercih ve seçenek ne taraftan yapacağını karar verememiş olabilir ya da gerçekten bir mahkeme sonucu bekleniyor olabilir diyor kartlar. Ama şu an için kişinin biraz da arkadaşlar ailevi mevzularının çok fazla gündeme geldiğini söyledi. Ve kafamda sürekli evet bir mahkeme var. Bu mahkemede sana vaatlerimi tutamadım. Bakın bu mahkeme neticesi, yani bu sürekli kafamda kurguluyorum. Evet, söz verdiklerimi yapamadım ya da dediğim gibi medeni durumu farklıysa arkadaşlar orada da şu an bakın kişinin orada da bir kaos yaşadığını söylüyor ya da aile içi alabiliriz arkadaşlar. Anne, baba, kardeş enerjisi bu kişinin içinde bulunduğu durumda farklı sıkıntıları da olabilir. Bundan kaynaklı olarak da aslında biraz ilahi adaletin ayağıma dolandığını düşünüyorum diyor. Evet, kafamdaki muhakeme beni bu şekilde sorguluyor ilahi adalet diyor arkadaşlar. Evet, bakalım. Evet, istemeyerek gittim. Kafamda sürekli muhakeme, vaat ettiklerimi yapamadım. Evet, ama şu an özledim. Bana biraz zaman ver. Çünkü şu an sana kavuşamıyorum. Hasret var. Evet, çünkü bu ilişkide yine duygusal duruma girer diye biraz geride duruyorum diyor. Kapana kısıldım. Evet, kaçmamın sebebi de buydu. Ya da gitmemin ya da zaten birliktesinizdir de istediğiniz cevapları alamıyorsunuzdur. Biraz dar bir bakış açısı içerisinde aslında mevcut bir durumu var. Geleneksel, oradan çıkabilen bir enerji değil. Ben buyum. Böyle bir karar aldım. Duygusal olarak yürümeye çalışsam yürüyemem. Olaylar başka bir duruma evrilir gibi korkan bir enerji. Diyor ki evet zaman zaman şu an için olayları biraz zamana bıraktım ama sana teslim olmam gerektiğini de farkındayım. Kafadaki muhakeme bu, teslimiyet diyor arkadaşlar. Burada karşı koymak da istemiyorum. Sana karşı artık pes etmem lazım. Eğer duygusallıksa duygusallık. Bunu söylüyorum ama esas olan şu, ben seni merak ediyorum. Bakın, ben seni merak ediyorum. Sen de beni merak ediyor musun? Şu an ne yapıyorum? Enerji karşılıklı arkadaşlar. Ve diyor ki tamam şöyle bir sıkıntı yaşıyoruz şu an ama sen ne yapıyorsun? Sen benim bu durumumla ilgili ne düşünüyorsun? Merak enerjisi içerisindeyim ama biliyorum ki sen de beni merak ediyorsun diyor arkadaşlar. Evet, kolektif okumada kartlar kişinin ona seni sordum kısmında o kadar net anlatıyor ki arkadaşlar. Evet, duygularını ifade etmek istemeyen ama şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Bu arada çok fazla çok seviyor da duygularını ifade etmiyor değil. Bu enerji çok duygusal biri değil ilişkilerde. Ona göre ufacık bir duygu durumuna kapılması bile büyük bir olay. Onu söyleyeyim, orada bir kaygı yaşamış. Yani duygusal olarak kendimi kaptırırsam diyor. Onun için öyle de söyleyebiliriz. Peki, Kelimeler olsa ne der size? Evet, ona seni sordum. Sessizim diyor. Kimseyi dinlemiyorum. Kendi içimde kendimi arıyorum ve sana yolculuk yapmak istiyorum aslında, seninle olmak istiyorum. Şu an mevcut yerimde iyi değilim. Ama fark ettim ki olayları biraz akışına bırakmam gerekiyor. Çünkü şu an yapabileceğim bir durum değil. Ama şunu bil ki sana olan şefkat, şehvet, derin güçlü isteklerim de var. Coşkuluyum. Sen bunu zaten biliyorsun. Sadece kararsızım. Şu an sadece kararsızım diyor arkadaşlar aklınızdaki kişi. Peki şöyle bir de arkadaşlarım bu konuyla ilgili Rumi'den bir destek alacağım. Ona seni sorduğumda bakalım Rumi ne diyecek arkadaşlar? Bize kişinin bu durumuyla alakalı Rumi'yi destekleyecek mi? Kupalarınızsa evet, duygusal olarak bazı şeyler böyle kafasında şekillenmiş. İlahi adalet, evet, vermediğim, sunmadığım, ego yaptığım bu duygu durumumla alakalı ilahi adalet beni yargılıyor. Hayatımın her şeyi kötü gidiyor. Burada bir yıkılan kuleler gördük değil mi arkadaşlar? Bakın her şeyin alt üst olması demişti. Evet, adaletsizlik yaptım, senin duygularına karşı bir adaletsizlik oldu diyor. Kartlarda destekliyor. Evet, beşli vakitlerdir de bunun gerçekten gerçekten size yaşattığını, kendi hayatında beşli vakitlerde çok daha fazla sıkıntı yaşadığını söyledi. Oradan zaten bu durum belki de bir kısım enerjiye göre ben ne yaptım da bugün bunları yaşıyorum kısmı olabilir. Olaylara bugün başka açıdan bakıyor ve fark etti diyor. Güzel, ilahi adalet fark etti diyor arkadaşlar Rumi bize. Ve evet aslında sizi beğendiğini ve şunu da söylüyor, materyalist de bulduğunu söylüyor. Sen zaten kendine yeten bir enerjisin, evet. Bugün düşündüğü zaman bu şekilde değerlendiriyor. Ama duygusal olarak size karşı sunmadığı şeylerden ilahi adaletin onu yargıladığını söylüyor diyor arkadaşlar aklınızdaki kişi. Yani bu kadar materyalist, bu kadar egolu bir zannediyorum uzun zamandır da okumadık ama arkadaşlar şunu özellikle söyleyeceğim. Burası önemli. Aslında kişi beni seviyor söyleyemiyor olarak almayın. Çok duygusal biri değil zaten. Onda ufacık bir böyle kibrit bile, bakın böyle bir, onda bir büyük bir aşk ateşi, büyük bir duygusallık yaratırmışçasına korkan bir aklınızdaki kişi desek çok daha doğru olur bu okumada arkadaşlar. Söylediğim gibi kolektif bir okumadır arkadaşlarım, bireysel bir okuma değil. Onun için siz kendinize uygun olan durumlarını zaten fark edersiniz arkadaşlar. Peki Osho ne diyecek? Osho'dan da bir destek alalım. Aklınızdaki kişiyle alakalı Osho ne söyleyecek? Bakalım. Ona seni sorduğumda Osho ne diyecek?
Evet, olasılıkları düşünüyor diyor sizle alakalı ve evet anlayış, anladım diyor. Bakın çok önemli ilahi adalet. Diyor ki o şey anladı, anladı ve bu konu için bu adalet konusuna takıldı sizle ilgili. Bundan dolayı yeni bir vizyon arayışında şöyle olaylara başka açıdan bakmaya neler yapabilirim diye düşünmeye başladı. Ve bu için şu an size yaşattığı arkadaşlar, her ne yaşıyorsanız aklınızdaki kişiyle alakalı onun omuzunda çok fazla yük oldu diyor. Evet, çok fazla yük oldu aslında. Kişi omuzundaki bu yüklerden işte ilahi adaletin arkadaşlar er geç tecelli ederiz dediğiz bu yükleri taşıyorum diyor sana yaptıklarımın arkadaşlar. Evet, ne diyoruz? Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp'ine niyet ederek açtık kartlarımızı biliyorsunuz. Özellikle abonelerime. Video yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan, abone olan bütün güzel insanlara, hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun diyelim ve öyle de oldu. Bütüne hayır olsun arkadaşlar.